Şşş, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Ne yapmış? Bu hoca ilk günden ders işlemiş. Ya hocam ilk günden ders mi işlenir ya?
Yahu ne yapalım? Müfredattan geri mi kalalım?
Yaz. Arabasını satarken başına öğretmenden temiz ibaresini koyamayacak.
Hayır hayır, ben o yüzden öğretmen oldum. Saçmalamayın, böyle ceza mı olur ya?
Al bak az önce idealistti. Al. Bu ne yapmış? Yaz başından beri sürekli tatil storiesi atmış.
Ya Kasım ayı oldu. Kasım'da da mı tatildesin ya?
Pardon da ben bu yıl ne kadar çalıştım senin haberin var mı?
Ee, ee, ofis vloglarından gördük çok çalıştığını.
Elbette tatil yapacağım. Takip ediyorsun yani.
Yaz. Baba tarafıyla köye tatile yollayın. Bir de oradan story atsın bakalım.
Ya ne baba tarafı ya? Baba tarafı kapatılsın ya.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi. Ee, geldi bizimki. Bu sefer ne yaptın acaba çok merak ediyorum.
Vallahi bir şey yapmadım.
Ne yapmış? Dışarıdan ne alınmak isterse evde daha iyisini yaparım demiş. Ya kadın daha iyisini evde nasıl yapacaksın ya?
Hoşuma gidiyor.
İyi. Yaz. Kışlık domateslerini eltisine hediye et.
Ya ben eltimi sevmiyorum ki. Ona niye vereyim? Eltim için yapmadım ben bunu.
Hadi hadi. Sıradaki. Bu ne yapmış?
Efendim yaz gelince kışı, kış gelince yazı özlemiş.
İkizler Burcu musun oğlum sen? Teraziyim hakim bey. Belli bu dengesizliğinden. Yaz. Kışın kar storiesi atamaz.
Hakim Bey yapmayın. Kitabım, kahvem, her şeyim hazırdı ya. Hayır olmaz böyle şey ya.